Bu kadar ince olur mu ama peki ama? Muhtemelenler, biliyorsunuz bazı ilaçlar vardır ki ilaçlar bazen vardır. O ilaçlarda bir denge vardır. Miligram vardır, miligram vardır böylece. Ancak bunları ne yapar? Eczacı eczanedeki hassas terazide bunları dartar muhtemelen böylece. Ki bazı zehirli ilaçlar da vardır böylece. Eğer zehrini biraz fazla kaçırdı mı kişi götürüyor bir aleme, bırak şifayı muhtemelen böylece. Demek ki bazı konularda çok hassas denge gerekiyor. Eğer bir insan da dünyada, işte tabi konumuz örtünme, bir insan dünyada da örtünme konusunda böyle hassas dengeyi sağlarsa ne olur? Mahşerinde orada bir oh çeker, rahat eder mahşerde muhtemelen. Mahşerde. Orada rahatlar böylece. Bir kadıncağızın bir genç kızı ölmüş. Kadıncağız tabi ağlıyor, sızlıyor. Allah yalvarıyor. Rüyamda kızımı göreyim diye. Görüyor. Görüyor ama kızının yalnız iki kolu dirsek ile bilek arası yanıyor. İki kolu. Mezarı alev olmuş mezarı. Bu kızının yalnız iki kolu dirseği ile bilek arası iki kolu yanıyor ama. Tabii kız feryatta böyle. Yanıyorum diye bir şey gözü görmüyor, bağırıyor. Anne yüreği kızımın yanını görünce uyanıyor, ağlamaya başlıyor. Ya Rabbi kızım yanıyor. Ne yaparım yavrumu acaba? Ne yaparım yavruma diye. Sonra bir alime gidiyor. Soruyor işte şunu bunu oku diyor. Okuyor falan tabii. Gene tatmin olmuyor. Acaba kızım kurtulur mu diye. Bir gece rüyasında diyor ki kadına bir ses rüyasında sen üç tane kalbi, üç kalbi bir araya getir, 40 gün kızın kurtulur. Üç kalbi bir araya getir, 40 gün. Uyanıyor. Üç tane kalp bir araya gelecek. O nasıl olacak bu acaba? Üç insan bir araya gelecek tabii. İçin çıkamıyor. Gidiyor bir Allah dostuna gidiyor. Ona soruyor. Şöyle buyuruyor. Üç kalpten biri senin kalbin.
İkincisi gecenin kalbi, tam gece yarısı. Üçüncüsü Kur'an-ı Kerim'in kalbi Yasin diyor. Sen diyor 40 gece kalk diyor, tam gece yarısında. Ne zaman gece yarısı olur? Öğle ezanı ne zaman okuyorsa o anda gece yarısıdır. Güneş tam altımızda muhtemelen. Öğle vaktinde güneş tam tepemizde, gece yarısı tam altımızda böylece. Altımızda böylece. Üç gecede kalk diyor, tam diye gece yarısından kalk. Gecenin kalbi o. Kur'an'ın kalbi Yasin. Yasin oku diyor ama kalben oku. Allah için kalbi oku böyle diyor. Bu kadar tabi 40 gece kalkıyor. Yasin okuyor. 40. gece Yasin'i bitiriyor. Şöyle uykuya dalıyor. Kızını rüyada görüyor. Bakıyor. Kızının mezarı yeşillik olmuş. Nur olmuş. O kızı sevimli kız böyle. Kızın yüzü gülüyor. Kız sevimli. Kızım kızım ne oldu sana? Anne Allah senden razı olsun anne diyor. Bana o Yasin'i gece gönderdin tam gece yarısında. Her Yasin gelişinde ateşimle azal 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 ateşim bitti, elham kurtuldum elham bundan böyle. Peki ama kızım diyor şimdi bak soruyor. Peki ama kızım senin yalnız diyor dirseğin ile bilek arası yanıyordu ama. Başka niye yanmıyordu? Oraya yanıyordu. Anneciğim ben diyor dışarıya bazen diyor kısa kolu çıkardım diyor. Bazen. Onun için oram yanıyor bu noktadan ben böyle. Şimdi dünyada bile bunun örneği var aslında. Mesela çıplak gezen kadın neresi kara oluyor muhteremler? Tabi çıplak yere kara oluyor böylece. Hatta güneş erkekler bile mesela insan başına bir takke makke olsun. Yani sanki ben çizilmiş gibi böyle öbür tarafa beyaz kalır. Güneş ne yapar? Çıplak elini yakar güneşte böylece böyle. Demek ki Allah korusun çıplak giden kadınlar cehennemin o cehennemde, bunu Allah korusun bunlar cehennemde açık yerlere yanacak. Şimdi dünyada şöyle bir söz var kadınlar arasında bazen. Ya tam örtün, ya örtün diyor kadınlar. Tabi geçersiz söz bu. Dini açıdan tabi böyle. Öyle diyorlar bazen. Yani öyle yarım örtün olmaz diyorlar. Ya tam örtün, ya örtün diyorlar. Yanlış mı? Yanlış. Neden yanlış? Bir kadın ateşten neresi koruyabilirse korusun. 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 Elden geldiği kadar kolunu biraz da uzun yapsın. Etini biraz da uzun yapsın. Başını biraz da örtebilir elden geldiği kadar. Yani yangına mal kaçırma gibi bu muhtemelen. Almak gerekiyor böylece.